Evet arkadaşlar, ilk defa yapıyorum serisiyle tekrardan karşınızdayız. Bugün size keşkek yapacağım. Keşkeğim için yarım kilo tavuk göğsüm, üç bardak daha önceden geceden ıslatılmış bu şeyim var, buğdayım var. Hadi başlayalım. Tavukları ben ince ince kesmeyi uygun görüyorum. Çünkü daha kolay haşlanacaktır. Sonra bu tavuk suyuyla bu buğdayı buluşturduğumuz zaman daha kolay tiftiklik, tiftiklenir tavuk parçaları elde edeceğiz. Şimdi tavukları şöyle derin bir tencerenin içine aktarıyorum. İçine su koyacağım şimdi. Yeterince su olması önemli. Şöyle orta dereceli ocağın üstüne alıyorum. Bu tavuğu böyle biraz tatlandırmak da lazım. İlk defa yaptığımız için bugün uydurmasyon serbest. Ocağın yanmasını bekliyoruz. Ocağımız yandı. Şimdi baharatlarımızı alalım. Şöyle hafif bir kekik. Böyle bir aroma katsın diye. Karabiber. Tuz olmazsa olmazımız zaten. Sonra hafif bir isot koyabiliriz. Yani bu bizim kendi tercihimize kalmış bir şey. Ben seviyorum isotu, dokusunu. Sonra kimyon koyabiliriz. Ki kimyonu zaten e, keşkeğin içine, içine de koyacağız. O yüzden neden olmasın yani. Ya burada mutfakta dediğim gibi her şey doğaçlama. Yani siz nasıl arzu ederseniz. Şöyle bir şu baharatları bir karıştıralım bir kere. Sonra buğdayları tencereye alacağız. Alabildiğince su koyacağız. Bunları tencereye aktarıyorum. Dün geceden ısladığımız için yumuşacık olmuşlar. Şimdi bunlar iyice haşlandıktan sonra bu karışımı birleştireceğiz. Ve mükemmel bir sonuç elde edeceğiz.
Suyumuzu ekledik. Buğdayımızı tencereye koyduk. Ocağın altını yakıyoruz ve beklemeye başlıyoruz. Arkadaşlar uzun bir süre pişti buğdaylarımız. Şimdi şöyle kenara alıp birkaç tane denedim ben ezmeyi. Eziliyorlar. Şurada tavuk suyumuz var. Artık yavaş yavaş aşağıya alıp bunları dövme işlemlerine başlayacağız. Şimdi şuradan bir kepçe alak. Kepçem nerede? Kepçem nerede? Evet, kepçemi buldum. Tavuk sularımı ilave ediyorum. Çünkü tavuğun suyunu da emmesini istiyorum bunu. Yavaş yavaş tavuk suyunun hepsini buraya boca edeceğim. Tavuk suyuyla biraz bunu bir dövelim. Bakalım ondan sonra neler olacak. Baktık dövmekle muktedir olamadık. Bu sefer alacağım blender'ı. Blender'la bunu bir, bir güzel haşamat etmeyi düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Uzun süre beklettik suda. Bundan sonra haşladık. Artık bir zahmet oluversin canım ya. Arkadaşlar yani kaşıkla istediğim sonucu elde edemeyince blender'a döndük. Kaşıkla yapsak daha güzel olurdu. Biraz daha haşlamamız gerekiyordu sanırım bunun için. Ama kıvamı korumaya çalışacağız. Arkadaşlar iyice görüyorsunuz kıvamı. Şimdi biraz daha ocağın altını açtım ki iyice suyunu çeksin ki böyle bir katı bir böyle alçıvari bir kıvam olsun. Her şey o kıvam için arkadaşlar. Arkadaşlar tavuğu böyle yana aldık. Yavaş yavaş tiftiklemeye başlıyoruz. Böyle içine yavaş yavaş. Uh. Ay elim yanıyor lan. E tabii canım, ocaktan aldık sonuçta yani. Oh, ben bunu yapmaya devam edeyim. Siz de ilerleyen bölümde görüşürüz. Evet arkadaşlar, tavukları bayağı didikledik. Tekrardan ezmeye devam ediyoruz. İyice içindeki tavukların paramparçık olduğunu görene kadar devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu kıvamı görüyorsunuz. Şöyle kepçeden zor düşen bir kıvam. İyice dövdük. Ondan sonra onu makineden geçirdik. Şimdi de baharatlama kısmındayız. Ben buna kimyonu çok yakıştırıyorum. Kimyonsuz hatta bu olmaz bile diyebilirim yani benim için. O yüzden şöyle bir bol bol kimyonladım. Bu kimyon çalışmasından sonra vatandaşla aramızdaki muhabbeti yavaş yavaş bitireceğiz. Şöyle güzel bir tereyağı ilavesi yapacağız arkadaşa. Ondan sonra isteğe bağlı tuz ilavesi yaptıktan sonra afiyetle yiyeceğiz. Yemek kısmı için de yine beraber olacağız. Son noktalara geldik vallahi. İlk defa yaptığım bir şey. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Arkadaşlar tadına baktım. Biraz tuzu az. Tuz ilavesi yaptım ve e, yağımız az. Biraz yağ, böyle yağ tadı yok. Onu da ilave edeceğiz. Artık son noktaya geldik. Şimdi vatandaşı kenara alalım. Şöyle. Şimdi tavayı getirelim. Yağını yakalım. Üstüne ilave edelim. Evet arkadaşlar, şimdi hatırı sayılır bir yağ eklemesi yapacağız. Şöyle yağımızı aldık. Şöyle kestik. Yağımızı jelatinden ayıralım. Bu buranın yöresel yağı. Siz artık marketten hangi yağı bulursanız onu kullanabilirsiniz. Bu yağı tavada eriteceğiz, devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi teflonda böyle bıçakla hamleler yapmak iyi değil ama olsun. Şimdi ufak ufak kesmek lazım. Neden? Çünkü diğer yağları erirken diğerleri de erimez, şey olmasın, yanmasın yani yağımız. Yağımızı tam istediğimiz kıvama getirebilmek için ufak böyle parçalara ayıralım ki hepsi homojen, aynı derecede erisinler. Yanmadan üstüne alalım. Evet arkadaşlar, finale geldik. Bak şu kıvama bak, bak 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 nasıl mükemmel. Bak şu kıvama bak. Şimdi tabaklıyoruz. Şöyle dipten dipten alıyoruz. Macunsu kıvamı görüyorsunuz. Birazdan tadım yapacağım. Şöyle boldan boldan koyalım. Boldan boldan koyalım ki karnımıza doysun, değil mi? O kadar emek ettik ya. Oh be. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Şimdi tadına bakıyorum. Bismillah. Hmm. Yapmışız lan bu işi. Hmm. Oh be. Ben bir hafta yerim bunu. Siz yemeyin ama bozulur falan. Hmm.